Herkese merhaba. Bugün sizlerle matematiğin belki de en şık, en kusursuz şekillerinden birini, yani çemberi ve onun sırlarını konuşacağız. Hazırsanız bu gizemli dünyaya birlikte adım atalım.
İşte bu tür sorular aslında günlük hayatta ne kadar çok matematikle iç içe olduğumuzu gösteriyor. Ve cevapları da tahmin ettiğiniz gibi çemberin içinde saklı. Gelin şimdi bu soruları cevaplamamızı sağlayacak o sihirli formüllerin ve mantığın temelini birlikte atalım.
Pekala, her şeye en başından başlayalım. Bir çemberi çember yapan temel parçalar nelerdir? Önce bir tanışalım. Kim kimdir bir görelim. Unutmayın, temeli sağlam atarsak gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Merkez için çemberin kalbi desek hiç de yanlış olmaz. Çünkü çemberin üzerindeki bütün noktalar bu merkez noktasına eşit uzaklıktadır. İşte çemberi bu kadar mükemmel yapan da tam olarak bu eşitliktir.
Yarıçap, yani bizim küçük R harfiyle gösterdiğimiz o çizgi, çemberin boyutunu belirleyen en ama en temel ölçüdür. Bütün hesaplamalarımızın başrol oyuncusu kendisi olacak.
Çap ise merkezden geçerek çemberi bir uçtan diğer uca bağlayan en uzun çizgidir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Çap aslında sırt sırta vermiş iki tane yarıçaptan oluşur.
İşte size basit ama hayat kurtaran bir kural. Eğer çapı biliyorsanız ikiye bölüp yarıçapı bulursunuz. Yarıçapı biliyorsanız da 2 ile çarpıp anında çapı bulabilirsiniz. Bu ilişki bize inanılmaz bir esneklik sağlayacak.
Ve geldik matematiğin meşhur yıldızına, pi sayısı. Bu sayının en sihirli tarafı ne biliyor musunuz? Çemberiniz ister bir yüzük kadar küçük, ister dünya kadar büyük olsun, çevresini çapına böldüğünüzde sonuç asla değişmez. İşte bu yüzden ona sabit diyoruz. Biz de hesaplamalar kolay olsun diye sorularda onu genelde 3 ya da 3,14 olarak kullanacağız.
Artık çemberin kimlik kartını öğrendik, sıra geldi biraz hareketlenmeye. Çemberin etrafında tam bir tur atmak ne kadar sürer? Yani çevresini nasıl hesaplarız? Hadi bakalım.
İşte o meşhur formülümüz. Aklınızda kalsın diye 2pi şeklinde kodlayabilirsiniz. Bu formül sanki çemberin etrafına bir ip dolayıp sonra o ipi açıp cetvelle ölçüyormuşuz gibi bir sonuç verir. Ama tabii ki çok daha pratik bir şekilde.
Hadi hemen bir örnekle görelim ne kadar kolay olduğunu. Yarıçapımız 5 santimetre, pi sayısını da soru bize 3 al demiş. Formülde bildiklerimizi yerlerine yazıyoruz. 2 çarpı 3 çarpı 5 eşittir 30 santimetre. İşte bu kadar. O çemberin etrafı tam 30 santimetreymiş.
İşte harika bir soru. Mesela bir saatin yelkovanı 12'den 3'e gelene kadar ucunun ne kadar yol aldığını nasıl buluruz? Yani çemberin sadece bir parçasının uzunluğunu?
İşte bu soru bizi bir sonraki konumuza götürüyor.
İşte çemberin o bahsettiğimiz parçasına biz yay diyoruz. Şimdi bu yayın uzunluğunu bulmanın mantığını keşfedeceğiz. Sakın formül ezberlemeye kalkmayın çünkü mantığı o kadar basit ki.
Bakın, formül aslında kendi kendini anlatıyor. İlk parantez neydi? Zaten bildiğimiz çevre formülü. Yani önce sanki bütün çemberin çevresini buluyoruz. Sonra bunu istediğimiz yayın açısını tam bir çemberin açısı olan 360'a bölerek bulduğumuz oranla çarpıyoruz. Kısacası bütünün istediğimiz kadarını hesaplıyoruz.
Bir örnekle taşlar yerine otursun. Yarıçap 10. İlk iş sanki tam tur atacakmış gibi tüm çevreyi bulmak. 2 çarpı 3 çarpı 10'dan 60 santimetre. Ama biz tamamını değil, sadece 90 derecelik kısmını istiyoruz. 90 derece 360 derecenin tam olarak dörtte biri değil mi? O zaman biz de bulduğumuz 60 santimetrenin dörtte birini alıyoruz. Sonuç 15 santimetre. Gördünüz mü? Mantık ne kadar basit.
Şimdiye kadar hep çemberin dış çizgisiyle, yani çevresiyle ilgilendik. Artık o çizginin içini doldurma zamanı. Yani bir dairenin ne kadar yer kapladığını, alanını bulmayı öğreneceğiz.
Dairenin alanını bir madeni paranın ya da bir pizzanın masada kapladığı yer gibi düşünebilirsiniz. Formülümüz ise pi r kare. Bakın burası çok önemli. Çevrede yarıçapın iki katını alıyorduk, alandaysa yarıçapın karesini, yani kendisiyle çarpımını kullanıyoruz. Bu fark hayati.
Yarıçapı 4 olan bir daire düşünün. Formülümüz neydi? Pi çarpı r'nin karesi. Aman dikkat, işlem önceliği önemli. Önce yarıçapın karesini alıyoruz. 4'ün karesi 16. Sonra bunu pi sayımız olan 3 ile çarpıyoruz. Sonuç 48. Ve birimimiz ne? Artık santimetre kare, çünkü bir yüzeyden bir alandan bahsediyoruz.
Peki o enfes pizzanın tamamının değil de sadece afiyetle yiyeceğimiz bir diliminin alanını nasıl buluruz? İşte bu sorunun cevabı da daire diliminin alanını hesaplamakta yatıyor.
Size bir sır vereyim mi? Mantık yine tıpatıp aynı. Yay uzunluğunda ne yaptıysak burada da aynısını yapıyoruz. Önce tüm dairenin alanını, yani bütün pizzayı buluyoruz. Sonra bunu istediğimiz dilimin açısını 360'a bölerek elde ettiğimiz oranla çarpıyoruz. Bütünü bul, istenen parçayı al.
Hemen örnekleyelim. Yarıçap 6, istediğimiz dilim 120 derece. İlk olarak tüm pizzanın alanını bir bulalım. Pi çarpı 6'nın karesinden 108 santimetre kare. Güzel. Peki 120 derece 360 derecenin kaçta kaçı eder? Sadeleştirirsek tam olarak 3'te 1. O zaman biz de toplam alanın 3'te 1'ini alacağız. 108 bölü 3 eşittir 36 santimetre kare. İşte o pizza diliminin alanı bu kadarmış.
Harika ilerledik. Konunun sonuna yaklaşırken şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım ve en çok karıştırılan noktaya karşı sizi son bir kez uyarayım. Burası çok önemli. İşte en kritik nokta, en çok yapılan hata. Lütfen bu iki formülü asla ama asla birbiriyle karıştırmayın. Unutmayın, çevre dediğimiz şey bir uzunluktur, bir ip gibidir. Bu yüzden yarıçapı 2 ile çarparız. Alan ise bir yüzeydir, bir halı gibidir. Bu yüzden yarıçapın karesini alırız. Biri 2 pi r, diğeri pi r kare. Bu farkı aklınıza kazıyın.
Ve işte tüm anlattıklarımızın özeti. Bu slaytı bir kenara not alın, hatta ekran görüntüsünü çekin. Çevre ve alanın temel formülleri ve bu formüllerden yola çıkarak parça hesaplamanın mantığı hepsi bir arada. Bu sizin cep rehberiniz olacak. Artık bir bisiklet tekerleğinin bir turda ne kadar yol aldığını, yediğiniz pizzanın bir diliminin ne kadar büyük olduğunu ya da duvardaki saatin akrebinin ne kadar alan taradığını hesaplayabilirsiniz. Matematik, etrafınızdaki dünyayı anlamak için güçlü bir araçtır. Gözlerinizi dört açın ve her yerdeki çemberleri keşfetmeye devam edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.